Ve EYT'lilerin merakla beklediği açıklama Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'den geldi sevgili seyirciler. Bu hafta meclise gelir diye tahmin ediyorum dedi Bakan Bilgin. Yine milyonların merak ettiği bir diğer soruyu da yanıtladı. Meclis aşamasında EYT'de içerik değişmeyecek dedi. Peki bu ne anlama geliyor? Gelin bakalım.
Meclisin iradesinde arkadaşlar. Ya bizden top çıktı.
Bu sözlerini bir adım ileri taşıdı Çalışma Bakanı Vedat Bilgin. EYT bu hafta meclise gelir diye tahmin ediyorum dedi.
Grupta milletvekilleriyle görüşüyorlar. Grubumuz tümüyle üzerinde konuştuklarını kanun teklifi haline dönüştürüp komisyonda tartışacaklar.
Gruptaki arkadaşlarımız değerlendirip komisyona gönderecek.
Düzenlemede yaş şartı yok, sigortalılık süresi de değişmeyecek. Ama teklif henüz meclise sunulmadığı için prim günü detayı hala net değil. Çalışma Bakanı Bilgin kabine sonrası meclis aşamasında içerik değişmeyecek dedi. Peki bu ne anlama geliyor?
Bağkur SSK farkının kapanıp kapanmayacağı, staj sigortasının giriş olarak sayılıp sayılmayacağı ve belki 5975 olarak gelen prim gün sayısı gerekliliğinin daha aza inip inmeyeceğini, yaş haddinden emeklilik konusunda da ciddi bir beklenti var. 15 yıl 3600 günle yaş haddinden emekli olmada biliyorsunuz bir 58 yaş şartı var. Bu şartın da biraz esnetilmesi talebi söz konusu. Bütün bu önergelerin genel kurulda nasıl yanıt bulacağını henüz bilmiyoruz.
Çalışma Bakanı'na EYT için yapılan borçlanmaların yapılandırma kapsamında olup olmadığı da soruldu.
EYT borçlanmaları bunun içinde değil. 5000, 9000 prim gününü dolduramıyorum ya da 1000 gün eksiğim var yapılandırayım diyemezsin. Mevcut kanunda 1000 gün eksiğim varsa çalışacaksın. Böyle bir borçlanma yok.
Bu borçların zaten kendisine tebliğ edildikten sonra 30 gün içerisinde sigortalılar tarafından ödenmesi gerekiyor. Aksi